Merhaba arkadaşlar. Toronto, Kanada'dan herkese merhaba. Şu anda Toronto gördüğünüz gibi arkamda. Muazzam bir şehir. Aynı New York, Manhattan'a benziyor. Şu anda bulunduğum yerde Island diye geçiyor. Island yani ada. Aslında tam bir ada değil, yarım ada ama aynı İstanbul'daki gibi, Üsküdar vapuru gibi. Şu hemen karşıdan vapura atlıyorsunuz 9 dolara. Gayet çok güzel bir ada. İlk geldiğiniz zaman kesinlikle gelin görün gezin diyebileceğim bir yer. Yani kesinlikle gelin görün. Çok güzel bir ada. Şimdi bu videoda arkadaşlar size deprem vizesi diye bilinen bu son zamanda Kanada'nın Türk vatandaşlarına yönelik açtığı, başlattığı bir programdan bahsedeceğim. Nedir, ne değildir? Hemen kısaca hap gibi biraz bilgi vereyim. Siz de ilk, hani araştıracaksınız, edeceksiniz ama size hemen kısaca bir bilgi vereyim. Daha önce bir de Amerika'da uzun süre yaşadım. İngiltere, Avrupa, oraları buraları da gördük. Bir kıyaslama kısaca anlatayım. Nedir, ne değildir? Çünkü her kafadan bir ses çıkıyor. Benim yorumumu da dinleyin. Daha öncesinde hani yaşama şansım, tecrübem olduğu için hani Amerika'da ve başka ülkelerde biraz daha belki benim de yorumlarım sizlere faydası olur. Şimdi öncelikle bu depremden dolayı bu program dahilinde çalışma iznine başvurabiliyorsunuz. Tüm Türk pasaportu sahipleri bu çalışma iznine başvurabiliyor. Ve genelde herkese 3 yıl veriliyor ve zaten şöyle bir şey var. Yani bunu Kanada hükümetinin kendisi başlattı. Hani tamamen bunun da sebebi şu diyorlar. Deprem olduğunda diğer ülkeler çok fazla yardım gönderirken Kanada, koskoca Kanada hükümeti çıkarıyor 20 milyon gibi. Yani çok cüzi bir rakamla destek veriyor. Onun için zordan diyorlar ki bir kıyak yapalım veya bir hani jest yapalım gibisinden böyle bir program başlatıyorlar. Şu anda diyorlar ki madem hani Kanada'da bulunan tüm turist, öğrenci, herhangi bir vizeyle burada bulunan herkese ben 3 yıllık çalışma vizesini vereceğim diyor. Bu dahilde yani buna başvurmak için ilk yapmanız gereken bir kere Kanada'da bulunmak zorundasınız. Yani Türkiye'deyseniz buna başvuramıyorsunuz. Peki turist vizesi alayım geleyim diyeceksiniz. Tebdili mekanda ferahlık vardır dedim. Şimdi orada çok rüzgar vardı. <clears throat> Şimdi bu videoda kısaca hap gibi ben bu Kanada çalışma vizesi, deprem vizesi ile ilgili, Kanada ile ilgili, Toronto ile ilgili bildiklerim kadarıyla hem de daha önceden de Amerika'da yaşadığım, Avrupa'da yaşadığım birçok ülke gördüm. Hemen hızlıca bir kıyaslama, karşılaştırma, deneyimlerimle harmanlayıp size sunacağım. İnşallah bir faydası olur. Biraz daha hani sizin de biraz fikir sahibi olursunuz farklı bir açıdan yaklaşmış birinden, benden dinleyerek. Çünkü herkes yorum yapıyor. Bakıyorum herkes farklı bir açıdan bir şey anlatıyor. Ha benim ama şöyle bir avantajım var. Şimdi Amerika'da gördük, burayı da gördük, farklı yerleri Boston'ı gördüm, yaşadım, gördüm dedim. Hani hepsini bir daha iyi kıyaslayabildiğimi düşünüyorum. Londra işte geçen sene ilk kere gittim. Oraları da gördük yani. Şimdi burada öncelikle bu çalışma vizesine başvurmak için, çalışma iznine başvurmak için Kanada'da olmanız gerekiyor. Yani burada öğrenci olur, turist olur, ne olduğu önemli değil. Kanada sınırları içerisindeyseniz, Türk pasaportunuz varsa direkt çalışma iznine başvurabiliyorsunuz. Hem de açık bir şekilde, yani tamamen open work permit. Tamamen istediğiniz yerde çalışabileceğiniz şekilde size bir çalışma, çalışma olduğu zaman zaten yaşama. Yani 3 yıl boyunca burada durma hakkı kazanıyorsunuz ve istediğiniz yerde çalışabileceksiniz. Ama bunun için dediğim gibi burada olmanız lazım. Şu anda inanılmaz yüksek oranda bir vize verme durumu var Kanada'nın. Yani başvurun, belki yetişmeyecek. Muhtemelen şu anda bu videoyu izleyenler şunu bilsin. Bu saatten sonra turist vizesine başvurayım. Hemen bir ay falan sürüyor tahmin ettiğim kadarıyla şu anda. Çünkü dün de okudum biraz internette, orada burada gruplarda görüyorum. Bir ay sürüyor. Ha, buraya belki yetişmezsiniz ama şu da olabilir. Belki uzatılabilir bu program. Şansınız eğer hemen vizeyi alıp sonra da uzatılırsa program gelirsiniz. Uzatılmazsa da şu anda şansınız çok yüksek. Turist vizesine şu an başvurun, alın. Alabiliyorsanız yani 180 Kanada doları gibi bir ücreti var. Başvurun, şansınızı deneyin. Şimdi öncelikle dediğim gibi burada olmanız gerekiyor Kanada'da başvurmak için. Sonra da 3 yıl size çalışma izni veriyor. Peki Kanada'yı genel olarak anlatmak istersem şöyle söyleyeyim. Amerika'nın yavrusu gibi, Amerika'nın bir eyaleti gibi. Şimdi Amerika'daki yani Kaliforniya, Texas, işte New York, buralar büyük eyaletlerle kıyaslamayın ama mesela bir Atlanta'ya benziyor, bir Chicago'ya benziyor. Böyle ikinci sınıf eyaletler diyeyim yani. Birinci sınıfta mesela ne vardır? İşte en büyükler Texas, Kaliforniya, Florida, New York, bunlar babalar böyle ama ikinci sınıfta da mesela Georgia küçük bir eyalet değil. Mesela başkenti Atlanta, işte bayağı büyük firmalar var. Coca-Cola'nın baş şeyi orada, merkezi, bir şeyler var. Bayağı bir şeyler var, büyük firmalar falan. Büyük de şehir yani, ufak falan değil. Sonra Amerika kıtasında aynı mesela Avrupa'da nasıl Frankfurt böyle uçuş aktarma lokasyonu hub'ıysa mesela Atlanta da öyledir. Büyük bir şehir ama çok da büyük bir şehir değil açıkçası. Şimdi Toronto o sınıfta yer alıyor bence. Bir tık Boston'ın altında bir ya da şöyle de diyebiliriz, Denver mesela. Colorado eyaletinde Denver mesela. Orası da büyük bir şehir. Çok büyük firmalar var, oradan çıkmış markalar var ama bir şey de değil yani. Bir New York'tur, Kaliforniya değil tabii. Şimdi burada mesela kiraları söyleyeyim. 1+1 şu anda şu gördüğünüz yüksek kulelerden, binalardan, gökdelenlerden birinde 1+1 şu an öyle bir yerde kalıyorum. 2500 dolar, 2700, 2900, 3000'e kadar o aralıkta 1+1 bulursunuz. Daha sonra biraz daha dışarıya çıktıkça 2500'ün altına gelmeye başlar ama 2000'in altına da yani merkeze yakın yerlerde 1+1 bile bulamazsınız. Ha, oda ararsanız odaya da en az bir 1000 dolar verirsiniz, Kanada doları. Yani 1000-1500 arası bir tane odaya verirsiniz. Ha, bunu daha altına geçirmeye çalışsanız iyice bu Bulursunuz ama biraz daha böyle yeni geldiğinizde artık diğer böyle geçici kalmak için hani geçici kalınacak yer olur. Çok uzun vadeli hani plan yapılacak yer olmaz orası. Daha sonra yeme içme fiyatları diyecek olursam Amerika'ya göre, İngiltere'ye göre pahalı bence. Neden derseniz, yani daha şu anda 15-16 dolardan aşağı ben hiçbir şey yemedim. Daha dün işte bir tane burrito yedim mesela 13-14 dolar yapıyor. Bir tane işte Korean barbekü yedim. İşte 20 dolar tuttu mesela. Çok pahalı bence. Neden? Çünkü saatlik ücret burada 15 dolar. Yani 15 dolar, 15 Kanada doları kazanıyorsun. Gidiyorsun bir Korean barbeküye 20 dolar veriyorsun. Bence çok pahalı. Çünkü Amerika'da abi zaten en az 15 dolar, 16 dolar kazanıyorsun saatlik. Ama yani ne bileyim en fazla 10-12 dolar falan tutuyordu oranın Amerika dolarıyla yani. Hani o oranlamayı yaptığınız zaman veya İngiltere'yle de kıyaslıyorum. Orada da yani 7-8 dolara işte burrito gibi, döner gibi ya böyle normal sıradan sokaktaki bir lokantadan diyeyim yani restoran, öyle fancy dining bir yer değil. Tabii şimdi ben bunları hep Toronto özelinde söyledim. Toronto için söylüyorum çünkü sadece Toronto'yu gördüm. Yani diğer Montreal var, ikinci büyük şehri. Orası tabii ki daha ucuzdur. Ondan sonra yukarıda başka bir yer var. Adını unuttum. Orası daha ucuzdur. Yani Toronto en pahalı şehri ve bence de pahalı zaten. Hele de buradaki kazanma imkanına göre çok daha pahalı. Yani dediğim gibi bir Amerika'daki kazanç harcama oranına göre mesela orada bir saat kazanıp iki öğün yiyorsanız burada bir saat kazancınızla bir öğün yiyorsunuz. Ha, Türkiye ile kesinlikle kıyaslama yok. Her türlü yani Türkiye'de siz asgari ücretten başlayıp yani maaşlı çalışan herhangi biriyseniz beyaz yakalı fark etmez. Abi hiçbir türlü kıyaslamıyorum ben Türkiye ile yani. Onu hiç girmiyorum. Kesinlikle Türkiye'den 10 kat daha iyi yani alım gücü her türlü. Yani evler, arabalar yani her türlü ulaşılabilir. Yani en kötü mesela 30-40 bin dolara Kanada dolarına çok güzel arabalar var sıfır. En son mesela işte ne bileyim orta seviyede bir tane bir SUV diyelim. Hyundai işte Tucson gibi böyle mesela 40-80 bin dolar Türkiye'de Amerikan doları. Burada ise 30 bin Amerikan doları anca ediyor o araba. Gelir gelmez hemen buraya banka hesabınızı açabiliyorsunuz. İlk gün gidin. CIBC Bank var, Bank of Montreal var. İkisinden hesap açtım ben. İkisinden de çok rahat bir şekilde gidip ben geldim, turist vizem var, buyurun deyin. Hemen açıyorlar. Hiç sıkıntı yok. Telefon hattı hemen gidin. Rogers en büyük firma, en kaliteli olan ama onda mesela 50 dolar vermeye gerek yok. Bir altında Fido diye bir şey var. Rogers'ın alt markasıymış bu da. Ben mesela onu seçtim çünkü çok internet genelde zaten evden ben çalıştığım için internetle. Hani evde Wi-Fi'yi kullanıyorum. Çok hani dışarıda mobil veri çok ihtiyacı duymuyorum. O yüzden Fido aldım 35 dolar.
Ve birçok şeyde sınırsız konuşma falan. İlk gördüğünüz hani şeyden Rogers şeyinden telefon bayinden gidip hemen Fido almak istiyorum. 35 dolarlık hat deyin. Hemen onlar da pasaportunuzu verin, hemen veriyorlar. Banka hesabı açabiliyorsunuz. Çok uygun bir ülke yani o konuda. Yani diğer mesela İngiltere ile kıyaslayayım ben bunu. İngiltere, Londra'ya gittim. Hesap mesap açma yok mesela. Öyle sen geldin dışarıdan hadi sana hesap, öyle bir şey yok. Ha, Amerika'da bunu açarlar. Mesela gittiniz direkt Wells Fargo'ya gidin. Hesap açacağım. Turistim, koy pasaportu, adam açıyor 5 dakikada. Burası da o konuda çok iyi. Sonra şehir muazzam derecede aynı Amerika gibi. Çok karman çorman, Hintlisi, Çinlisi, Avrupalısı, Rusu, Arabı her yerden var. Ve şu geçirdiğim 20 günde şöyle söyleyeyim. Otobüste, metroda her zaman ya nereye bindiysem bir Türkçe konuşan biri var. İnanılmaz Türk gelmiş son zamanda özellikle. Ben de son zamanda geldim. Gelenler de bu arada hani ulaşırsanız ben aşağıya şeyleri de bırakırım, iletişim bilgileri. Burada chat grupları var. WhatsApp'ta, işte Instagram'da sizleri de eklemeye çalışın. Buraya geldikten sonra tabii hani oradan eklemeye çalışmayın çünkü atıyorlar sonra geri. Çünkü çok fazla giren oluyor. Arkadaşlar Kanada bu şekilde. Toronto bu şekilde anlattığım gibi. Gelin hemen banka hesabı aç. Telefon hattını al. Gayet yani göçmen seven bir ülke. Arayan bir ülke. Şu an çok kolay veriyor vizeleri. Onun ardından işte yaşam belki bir tık daha bir Amerika kadar refah değil. İngiltere kadar değil ama Türkiye'den 10 kat gene her türlü çok daha rahatsınız. Eğer çok fazla soru gelirse hani anlatmam gerektiğini düşündüğüm bir şey olursa yorumlarda yazarsanız belki hani bir ay sonra daha bir video daha atabilirim. Şu an daha bir ayımı doldurdum gibi buralarda. Yani dediğim gibi genel olarak Amerika'nın bir eyaleti gibi. Güzel. İnşallah sizleri de burada görürüz yakında.